Ölen o değil de Gülenay yenge kadın başın kazandı ya lan seçimle. O tüccar Sami'nin hali değil lan. Hilmi Başkan'ın arasından fıydardı gitti. Helal olsun vallahi.
Helal olsun lan.
Aynen. Yaptığımız seçim şarkısı gari nasıl etkili olduysa gülüm.
Aynen.
Yalnız size bir şey deyiveren. Biz o şarkılardan bir denge de Süleyman Sadıcıma yapsadık var ya, Hinci'ye neşeye çoktan kavuştudu bak. Size deyiveren ben.
1, 2, 3.
Gazla Süleyman'a, Süleyman'a gazla. Kavuşamadı ki neşeye de valla. Bu kadar çilele Süleyman'a fazla.
Gazla Süleyman'a, Süleyman'a gazla. Gazla!
Yeter lan. Tezahüratı gerek yok, çiçekler aldım ha. Lan zaten biz neşelen kavuştuk sayılır oğlum. Arada bir Safiye engel kaldı işte. Onu da açtık mı tamamdır galiba bu iş.
İnşallah.
İnşallah Sadıç.
Fikri abi, bana bir çay demli olsun.
Emin, duydun mu gülüm?
Neyi gülüm?
Akıllının biri oy pusulasının üstündeki resimler sakalla bıyık çizmiş.
Ne? Ne diyorsun gülüm sen? Doğru mu?
Aa, acaba hangi gıd akıllı yaptı bunu ya? Hangi gıd akıllı yaptı acaba bunu?
Sanki kimin çizdiği belli olmayacak bak sen.
Hemen ben yaptım değil mi? Hemen ben çizdim sakal bıyığı. Ulan o pusulada 3 adaya da mühür basılmış. Hadi onu geçtim, Tüccar Sami'ye de sakal bıyık çizilmiş. Tamam, Tüccar Sami'nin sakal bıyığı biraz daha güzel olabilir ama? Ben de size ne anlatıyorsam gare.
Sebahattin, sen niye bu kadar üstüne alındın gülüm?
Aa, Sebahattin, sen yoksam gıt akıllı mın gülüm? Gıt akıllı dedik çünkü. Sen gıt akıllı mın Sebahattin?
Hem ne demişler? Yarası olan gocunmuş, yaran mı var gocunuyorsun Sebahattin?
Lan o değil de akıllının biri ne yapmış biliyor musunuz mu?
Ne yapmış?
Mühür var ya. Oy pusulasında isimlerin altın böyle yuvarlakla havaya.
He.
O yuvarlağa basacağı yere gitmiş, İlmi Başkan'ın suratını basmış lan. <laughs> O da yetmemiş. Gitmiş bir de Gülünay yengenin suratını basmış. <laughs> Bir oy gar nasıl bölüşlerse.
Ne fark eder gençler? Hı?
Sonuçta halk temayülünü göstermiş, Hilmi Başkan'ı seçmiş. Ha yuvarlağın içine basmış mührünü, ha suratını basmış. Ne fark eder? Hem bu oyla neden bölüşülemiyor canım? Hı? Neden böyle müsaade sunmuyorlar? Belki vatandaş arada kalıyor. Oyumun yarısını ona vermek istiyorum, yarısını öbürüne vermek istiyorum diyor.
Aa, <clears throat> hayırdır Fikri abi?
Sen neden hince üstüne alındın bu kadar?
Yoksa sen buna yapanı danıyor mu?
Nereden tanıyacağım lan? Hı? Benden ne alakası var şimdi? Ben mis gibi geçerli oyumu verdim.
Neyse neyse Sadıçla, boş geçin ince. Gazoz sofrasında siyaset konuşmayam.
Aynen.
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 Ben zaten size kendimle ilgili önemli bir şey söyleyeceğim. Hince ben düğün yapacağım ya. Tabii ona istinaden biz Emine'yle bugün takı işlerini halledem diye sözleştik. Tabii ona istinaden de bana acık parayı lazım oldu. Yani onu nasıl çözeriz İnci biz?
Sadıçlarım, bana sorarsanız bu herifin eline para falan vermeyin. Sonra bu gidiyor, masa alıyor, efendim söyleyeyim sehpa alıyor, tablo alıyor. Eğer gidecekse Süleyman sen de bunun kıyında beraber gidin.
Ne gideceğim bundan ya?
İşe yaramaz ne varsa alı.
Hayatta gitmem.
Hayatta işim olmaz.
İlan gerçekten doğruymuş. İnsanın adı çıkacağını canı çıksa daha iyiymiş. Bak size deyiveren. İyi para mara vermen bana. Evlenemeyem ben.
Ne vereceğim ya?
Antin kuntin şeyler alıyor bu parayla. Vermeyin buna para falan.
Lan senin parayla ne işin olur be? Anında harcarsan vermez. Kimse vermez buradan sana.
Gitsin başka bir yerden bulsun be. Ben gene.
Çarçur eder hurdacı.
Tablo falan alıyor.
Aynen.
Tamam lan gari. Rol kestim tamam. Gidip eve alacağım şimdi paran kalk.
Ben de gidem de acık kokoreç satmaya çalışayım. Bu ikisinden bana hayır yok nasıl olsa.
Tipe bak lan. Bir de bizi rol kesiyormuş. Yürü git lan. Kendi başına yürü. Triplere bak.
Hadi bizim de zamanımız geldi. Biz de gidelim gari gülüm.
Ha sen namaza diyorsun. Namaza diyorsun da. Benim bunun da birkaç işim var da.
Af buyur, anlamadım.
Benim diyorum, mınımın da acık işlem var da. Hatta çok acil işler, ben geç kalıyorum. Hadi sen ya Allah kabul etsin Sadıç.
Ne di? Nereye? Manı mını? Manı mını ne lan? Manı mını ne oğlum? İsmail! Yeri geldiğinde camide yatmasını biliyorsunuz emme. İsmail! Bir de doğru düzgün adamlar olacağız deyip durdunuz. Püh sizin kalıbınıza ben.
Cemil, beraber giden mi lan?
Bak. Bak. Abdest aldın.
Alacağım şimdi.
Ha.